Açtın mı?
Yemin et.
Yemin et.
Baba hoş geldin.
<laughs> Baba sen Fenerbahçe'nin kalbisin ya. Herkes bu kapıdan giren çıkan.
Buraya maç öncesi gelip yemek yemeyen adam maça gitmiş saymıyor.
Ha. Sayılmıyor.
<laughs> Maç sonu, maç öncesi, maçtan sonra evet.
Maç sonu da geliyorlar. Maç yarın. Nasıl yaptın? Nasıl başardın bunu? Önce burayla başardın değil mi?
kırk, kırk sene, kırk senedir buradayım.
Burayla. Burayla. kırk sene.
Evet.
Ben senin hikayelerini dinliyorum. El arabası, mel arabası.
Çok teşekkür ederim. Evet, tablam orada duruyor.
Tablo duruyor değil mi?
Evet, evet.
Bak orada da eş, eşyalar duruyor.
Onun için biz Kadıköylüyüz.
Ama bir şey söyleyeyim Bedri abi. Sen kongresisin değil mi aynı zamanda?
Evet. Çok şükür.
Sen Fenerbahçe'ye yakışıyorsun ya.
Çok Fenerbahçe'ye kim yakışmaz?
Kim yakışmaz değil mi?
Fenerbahçe'ye kim yakışmaz?
<laughs> Eyvallah abi.
Şu güzelliğe baksana.
Şu güzelliğe bak.
bin dokuz yüz yedi tane var, bir tanesi burada.
Herkeste yok mu? bin dokuz yüz.
Yok, bin dokuz yüz yedi tane var.
Bir tanesi sende.
Ali Koç Başkanıma teşekkür ederim bana bunu verdiği için.
Teşekkür ederim, evet. Helal olsun.
Evet, bunu ömür boyu torunlar, torunlar saklayacak.
Bu böyle devam edecek. Yarın maç ne olur Bedri Baba?
Bedri sülalesi yaşadığı sürece bu devam edecek abi.
İnşallah.
Teşekkür.
Hadi bir şey söyle.
Yarın, yarın maça biz kazanacağız.
O gün geldi mi?
O gün geldi ya. Yarın sonra inşallah akşam gideriz bilmiyorum.
Buradayız, buradayız akşam. <laughs>
Ama yine de dostluk kazansın.
Dostluk kazansın ama Fenerbahçe kazansın.
Evet. Tabii ama dostluk çok önemli biliyorsun.
Kesin kesin.
Play play olsun, e, küfüre, şiddete, şeye karşıyız.
Tamam olsun. Olsun. Olmasın onlar. Tamam ama Fenerbahçe kazansın.
Kazansın başkanım. Çünkü bunu kimse Galatasaray mı kazansın diyeyim yani. <laughs>
Kral Bedri Baba.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim Allah. Şeref verdim.